Merhaba sevgili Genç Hayat takipçileri. Bu hafta da 24 Kare programıyla karşınızdayız. Bu hafta bilim programından Metin'i transfer ettik programımıza. Kendisi İstanbul Teknik Üniversitesi'nde şehir bölge planlama okuyor. Hoş geldin Metin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim davetiniz için.
Demek. Bu hafta 97 yapımı İran filmi Cennetin Çocukları'nı konuşacağız. Mecid Mecidi'nin filmi, hatta Cannes'da yer alan ilk İran filmi. Filmden biraz bahsetmek gerekirse iki tane kardeşin hikayesini anlatıyor, Ali ve Zehra. Ali Zehra'nın ayakkabısını tamirden almaya gidiyor ve yolda ayakkabıyı kaybediyor ve Zehra'nın tek bir ayakkabısı var. Ali'nin de bir tane ayakkabısı var. Yoksul bir aile. Daha sonra okula gidecekler. Fakat Zehra'nın ayakkabısı yok. Ailesine de söyleyemiyor. Babası döver diye kızıyor. Alacak parası yok. Sıkıntıya girer diye kızıyor. Strese girer diye kızıyor. Annesi hasta zaten. Daha sonra bunlar tek ayakkabıyı ortak bir şekilde kullanmaya başlıyorlar. Sabahları Zehra, öğleden sonra da Ali kullanmaya başlıyor. Ve buradan şekilleniyor hikaye. Daha sonra Ali'nin ayakkabı bulmak için işte yarışa katılması, bir takım çabalar sarf etmesi gibi gibi detaylarla kısaca filmden bahsedebiliriz. Metin, sen ne demek istersin filme dair?
Ya ilk başta şey bir film, yani konusu çok basit gibi gelebilecek bir film. Yani nereden baksak bir obje üzerinden şekilleniyor film. Yani ayakkabı meselesini ortaya koyan ve onun üzerinden birçok şeyi göstermeye çalışan bir film. Böyle yaklaşınca aslında biraz Türk sinemasında yapılmış için yapılmış olan böyle ajitasyon filmlerine benziyor ama hikaye öyle işlemiyor pek yönetmen. Yani aslında ayakkabı çevresinde dönen tartışmalar biraz daha İran'ın gerçeklerini ve belki de tüm dünyadaki yoksul semtlerinde veya yoksul kentlerinde yaşanan gerçekliği anlatıyor. Ama tabii bunun karşısına da orada bu ne kadar kötü bir şartlarda yaşasalar da ne kadar işte okula gitmesi, işte okulda bizim de hepimizin küçükken yaşadığı gibi işte ayakkabı değiş tokuşu yapıyorlar. Biri hep geç kalıyor mesela okula. Geç kaldığı için işte habire disipline eden bir müdür tarafından yakalanıyor, okuldan kovuluyor vesaire gibi. Böyle zorlukların karşısında biraz daha iki kardeşin dayanışmasını koyup o dayanışmayla bu zorluğu aşmaya çalışmalarını anlatan bir film. Çok yani basit konusu olan, herkesin izlerken böyle zaman zaman duygusallaştığı bir film ama içinden bence işte birkaç gerçekliği de iyi bir şekilde işlediğini düşünüyorum ben. Sadece İran'a has da yapmıyor bunu. Genel açıdan böyle diyebilirim özet olarak. Daha detaylı da söylerim birazdan.
Zehra, sen ne düşünüyorsun filme dair?
Yani Yani Metin söylediklerine katılıyorum. Dediğim gibi daha hikaye kurgusu olarak daha basit gibi görülebilecek öyle. Çok beklediğimiz gibi olayların çok fazla serim düğüm çözüm halinde bir şeyde sunulduğu bir hikaye kurgusu yok. Ama bunun yanında ya zaten böyle yani naif bir hikaye gibi söylemek istemiyorum ama en azından bu iki kardeşin arasında geçen şeylerin izleyen herkesi böyle gerçekten etkileyeceğini düşünüyorum yani. Özellikle şimdi abisi olanlar bilir <laughs> falan. Ya bir abi kız kardeş arasında orada işte kız kardeşinin de okula gitmesi için bütün bir okul yolunu koşarak gelmesi. Hatta mesela bir sahnesinde ben onu gerçekten böyle herhalde kaç sene geçerse geçsin gözümden geçmeyecek. O dereden aktığı sahne var ya ayakkabıların ve onun yanında koştukları. Yani böyle küçük hayattan tatlı şeyleri var diyebiliriz.
Evet. Ben de size katılıyorum. Bir de şöyle bir yanı da var filmde bence. Yoksul bir aileden bahsediyoruz. Gerçekten bir ayakkabı alacak gücü olmayan bir aileden bahsediyoruz. Tek bir odalı bir evde yaşıyorlar. Yatak, mutfak, her şey oranın içinde. Bir avlu zaten böyle 4-5 tane dairenin olduğu. Gerçekten o yoksulluğu görüyoruz hayatlarında ama bunun yanında babası camide çay dağıtıyor. Çay dağıtma işi yapıyor. Mesela bir gün mesela evdeyken işte camideki şekerleri getiriyor ve onları ayıklıyor bir sahnede babası. Zehra da babasına çay götürüyor. Mesela burada şey de var. Zehra'nın orada annesi hastayken evin aslında bütün yükünü yüklendiği, kardeşine anne olduğu, bütün ev işlerini yaptığı, tam derse otururken babasına çay koyması gerektiği için kalktığı bir şey de var. Daha sonra babasına çay götürdükten sonra işte şeker istiyor. O da diyor ki en önde var zaten. Mesela hayır diyor, bu bize emanet edildi, biz bu şekeri kullanamayız diyor. Mesela ayakkabı şeyinde de bence bütün film boyunca bir şey bekledik. Bir hırsızlık, bir ayakkabı çalma ya da bir şey, buraya dair bir şey bekledik biz oradan ama yönetmen bunu biraz daha şey bir yerden işliyor. Onurlu, gururlu, yoksul ama yani onuruyla gururuyla yaşayan bir aile perspektifinden çiziyor. Burası da biraz benim böyle...
Genelde yönetmen öyle yaşanabilecek, yani o saflığa ve masumluğun karşısına çıkarılabilecek böyle hinlik tarzı şeyleri hep böyle araya bazı sahnelerdeki işte ya, yan rollerle veya olaylarla kesintiye uğratmış. Mesela işte Zehra'nın ayakkabısının gittiği bir kız var. Aslında ayakkabı bir şekilde ona ulaşıyor. İşte onu takip etmeye başlıyorlar. Aslında asıl amaçları belki de o sahneleri izlerken şey zannediyorsun ya, bulacaklar o kızı bir şekilde punduna getirip onu geri alacaklar gibi ama sonra o kızı takip ederken bir bakıyorlar o kızın da aslında babası kör ve o babasının yanında satıcılığa yardım ediyor.
Evet.
Ayakkabı ona belki daha çok gerekli bir şey haline dönüşüyor ve o ayakkabıyı geri alma fikrinden bir anda uzaklaşıyoruz. Hem biz hem onlar. Alabilme fikrine yani bir şekilde bakıyoruz ama paraları yok dediğiniz gibi. Hatta bunun için işte babası böyle ek iş tarzı bir şeyler yapmaya çalışıyor. İlaçlama işine falan giriyorlar böyle. Orası hatta bence zaten filmin en böyle şeylerinden biri. Ya bize çizilen o klasik Orta Doğu evi, avlulu, 4-5 kişinin paylaştığı bir yoksulluğu paylaştığı bir evden çıkıp çok basit aslında birkaç alet alarak zenginlerin yapmadığı bir işi çok basit birkaç aletle yapmaya gidiyorlar bir zengin semtine ve orada Ali ve babası da bambaşka bir yaşamla karşılaşıyor. Orada klasik bizim çoğu böyle zengin fakir ayrımı filminde gördüğümüz işte zenginin çocuğu var, fakirin çocuğu var. Onlar da iyi arkadaşlık kuruyorlar falan ama mesela oradan da bir gelir kapısı çıkmıyor onlara. Bir süre sonra oradan da geri dönmek zorunda kalıyorlar. Bana biraz şeyi de hatırlatan bir film. Ya Bisiklet Hırsızları'nı da hatırlatan bir film. Çünkü merkezinde bir obje var ve bu objenin bir insanın hayatında tuttuğu yerin önemini, o insanın sınıfsal durumundan dolayı çok iyi kavrayabildiğim bir film oluyor. Orada bisiklet, burada ayakkabı. Yani aslında şu an bizim hayatımızda olmasa çok etkilemeyecek şeyler ama orada olmayışı okula gitmekten yemek yemeyi, işte sağlığı, geliri, her şeyi tüm aileye etkiliyor.
Top oynamasını bile etkiliyor.
Aynen. Her şeyi etkiliyor. Mesela beden dersinde Zehra'nın bir şeyi var.
Hı hı.
Abisinin ayakkabılarıyla gidiyor beden dersine ve çok şey altında kalıyor yani.
Tamam.
Çünkü orada kontrol yapılıyor. Ayakkabıların temiz ve iyi değilse derse alınmıyorsun mesela. Çok böyle içi içini yiyor yani. Acaba alacaklar mı, alacaklar mı? Alıyorlar ve mesela bundan çok mutluluk duyuyor gibi şeyler de var. O açıdan bir de şeyi de her şey böyle bitiyor, bitiyor, bitiyor. En sonunda da işte bizi şeye getiriyor yönetmen. Bu artık Ali koşa koşa form tutuyor. En sonunda okulda seçmelere katılıyor. Koşu yarışına katılıyor işte ulusal bilmem ne liginde.
Üçüncü olursa spor ayakkabı hediye.
Aynen. Üçüncü olursa spor ayakkabı. O da kafasında üçüncü olmalıyım gibi bir şey koyuyor. Ama birinci oluyor yanlışlıkla.
Ama birinci oluyor.
Evet.
Aynen.
Ve buna üzülüyor.
Aynen. Hatta şey bir ne kadar doğru bilmiyorum da Majid Majidi filmin ilk gösterimini yaptığı sırada ilk galada izledikten sonra ayağa kalkıp ön sıradan arkaya sormuş Ali'nin birinci olmasına kimler sevindi diye. Hiç kimse sevinmemiş. Çünkü film bize o kadar ayakkabı alınırsa bir şey çözülmesine o kadar endeksliyor ki biz Ali'nin bir değil iki değil üçüncü olmasını istiyoruz ama birinci olana da Eşofman ve spor kampı ödülü tarzı bir şey vardı.
Evet. Evet. Evet, daha yüksek bir şey.
Bir şey.
Daha yüksek ama
Yani aslında onun için değil ama genel bakıldığında daha yüksek bir ödül.
yani öyle bir gerçeklik filmi aslında.
Yani o biraz daha şey gibi de bir yerden işte yani hani hayatlarımızda işte dediğim gibi belli başlı şeylere ihtiyacımız var ve onlar bazı zamanlarda öyle bir aciliyet teşkil ediyorlar ki yani onların olması demek aslında o bizim şöyle söyleyeyim ya, bu yoksulluğun övgüsü değil mesela. Bence yönetmenin de başarısı şey ya, bu filmin evet dramatik bir film olmasına rağmen böyle yoksulluğu öven ya da orayı şey yapan bir yerden olmamasının biraz sebebini ben de buradan görüyorum. Yani ben öyle hissetmedim en azından, siz bilmiyorum ama yani şunu söylüyor aslında, yani üçüncülük ödülünün ayakkabı olması ya da birincilik ödülünün daha yüksek bir şey olması şey önemli değil yani. Bir ihtiyacı karşılamak burada zaten o çocuğun, yani o iki kardeşin bütün hayatını oluşturuyor orada yani. Dolayısıyla orada o büyüklük, küçüklük, zenginlik, fakirlik, bir şeylere, eşyaya sahip olma, olamama dengesini böyle çok güzel bireysel bir yerden işte onun bulunduğu ve o insanların, bu çocukların bulunduğu hem İran üzerinden hem onların sınıfsal pozisyon üzerinden çok güzel veriyor. Dolayısıyla işte şu denklem orada o zaman şeye giriyor işte yani. Yata sahip olmak zenginliktir mesela, işte ayakkabıya mı ya da bir kota mı ya da ne bileyim ilaçlarını alabilmeye mi falan filan. O dengenin kendisinin nasıl hassas bir şey olduğunu da gösterdiği için bence kendisini izleten bir film yani. O birincilik, üçüncülük mevzusunun ben biraz ona gönderme olduğunu düşünüyorum. Tabii biraz daha da hikayenin daha trajik bitmesini sağlıyor ama evet onu da
Hmm.
Ya da yarışta çelme melme de takılıyor.
sağlıyor. Yarışta çelme takıyor
Evet.
Zengin çocukları takıyor çelme.
arkadaşlarına falan filan. Ya da işte şey meselesi de komik. Sen bunu söyledin ya, bütün bir yolu da yani kardeşine ayakkabıyı götürmeye çalışırken form tuttuğu için istemese de birinci olacak yani.
Aynen.
O işte o sürecin kendisini çok da güzel özetleyen.
Zaten o yarışta hani koşarken sürekli şeyi de geliyor ya Zehra'nın.
Hı hı.
Zehra'nın ona doğru koştuğu anlar, ona yetişmeye çalıştığı anlar.
Evet.
Oradaki işte diyalogları geliyor aklına ve buradan aslında o geldikçe bir tık daha hızlanıyor.
Hı hı.
O aklına geldikçe bir tık daha hızlanıyor. Mesela şey de vardı. Bu kör adamın işte ayakkabısını alan kızın Şeyiyle ilgili. Zehra abisi kalem kazanıyor başarılı bir öğrenci olduğu için öğretmeninden. Güzel bir kalem. Daha sonra bunu yere düşürüyor ve işte o ayakkabısını alan kız bunu buluyor ve eve götürüyor ve kalemi çok beğeniyor. İşte evde onu kullanıyor falan. Siz mesela orada şey beklediniz mi bilmiyorum. Kalemi götürmeyecek şeyini beklediniz mi? Çünkü sonunda kalemi götürüp Zehra'ya veriyor. Ya ben biraz bekledim açıkçası. <laughs> Ama yönetmen yine dediğim gibi onurlu, gururlu bir <laughs> yoksul şeyini hani asla kendi şeyinden taviz vermeyen şeyini yaptı yani. Ve ben bekledim yani. Bilmiyorum.
Ya işte ben de mesela şöyle düşünüyorum. Acaba yönetmenin kaygısı gerçekten oradaki onur mesele. Yani çünkü mesela bazen de şey gibi de geliyor yani. Hani evet işte herhangi bir yani yanlış davranışı, çünkü bütün bir şeyinde yani yaşam koşullarının içerisinde sanki o da yokmuş gibi yani. Öyle bir fikrin aklına yani mesela caminin şekeri yenmez. Mesela neden? Yanlıştır, ayıptır, günahtır.
Evet. Ya tam olarak bu kadar bence.
Ama onun belki bir fazla verecek cevabı yok belki de o karakterin yani. Hani tabii bunu işte isimlendirirken çünkü işte doğru söylemeyiz falan filan gibi şeyler söyleyebilir ama oradaki o ilişkinin kendisi bence böyle çok da bilinçli ve onur adına yapılan bir şey değil sanki. Ya babasının yaptığı özellikle mesela bana pek bilmiyorum öyle gelmedi. Ben acaba içten içe babaya öfkeli miyim şu an bu çocuğa bir ayakkabı alamıyoruz falan diye ama yok öyle bir şey yoktur.
Ya evet. Ya baba zaten öyle bir yerden yapmıyor ama bence yönetmen bunu kurarken o dediğin günah şeyin yani yanlış ve ne kadar yoksul olursa olsunlar bunlar yanlış bir şey yapmaz şeyinden kuruyor bence.
Alamam. Doğru ama işte orada onurlu duruş dediğinde daha böyle bilinçli bir şey oluyor gibi ya.
Evet. Yani yönetmenin öyle tercih ettiğini söylemek için dedim.
Bence o yok. Ha.
Yani oradaki babanın onu bilerek yaptığı değil de yönetmenin onu orayı bu şekilde düşünerek kurguladığını düşündüğüm için öyle söyledim.
Yani Mecit abiciğimiz
Bilmiyoruz. Nasıl kurguladı bizi?
nasıl kurgulu bir konuşmak lazım.
Bir ara sorarız.
Bir ara sorarız. <laughs> Ay. Yani ama toplamında gerçekten izlemeye değiyor yani. O saatin sonunda.
Evet.
Yani çok yalın bir üslupla anlatılan bir şey. Yani sonu da zaten bitiyor mu bitmiyor mu anlaşılmıyor filmin açıkçası. Yani filmden işte bu tarz filmlerde beklenecek şey koşuya başlayan bir çocuğun süper bir atlet olarak olması, orada filmin sonlanmasıdır veya işte bunların başına talih kuşu konmasıdır, zenginlerin yardım etmesi ve ailenin refah konuşmasıdır. Yani koca bir yoksul komünitenin içerisinde bir kişinin mutlu olmasını görmemizi bazen filmler isterler. Ne kadar saçma olsa da. Bu filmde öyle bir şey yok. Yani mutlu gördüğümüz sahne şu oluyor yani filmin sonunda. Çocuk birinci oluyor.
Birinciliği istememesine rağmen ne yapacağını düşünüyor, eve geliyor vesaire. Ayakkabılarını çıkarıyor artık, ayakları böyle şişmiş, yara olmuş ve ayağını havuzun içine sokuyor yani.
Yara.
Oradaki Japon balıkları alegorisiyle de öyle bir mutlu bitiş sunuyor bize yönetmen.
Hı hı. <chuckles>
Ama şeyi anlamıyorsun yani. Hikaye başladığı gibi bitiyor yani. Aynı yerdeler, aynı şeydeler, aynı havuz var, aynı Japon balıkları orada.
Hı hı.
Kazandığı yarıştan ona gelecek şeyden bir mutluluk duymuyor. Babası yaptığı zengin işini devam ettirememiş. Yani aslında aynı komünitenin bir parçası olmaya devam ediyor ama o komünitede yaşamın ona sunduğu olanaklarla gelip ayakkabılarını çıkarıp havuza sokması ve balıkların onun ayağına doğru hareket etmesi gibi bir tam bir yoksun mutluluğuyla bitiyor film aslında yani. Yapabileceği, ulaşabileceği, kendi fiziksel çevresinde tek olanağı olan şeyi yapıyor yine çocuk ve bundan mutluluk duyuyor ve yarını muhtemelen ayaklarını çıkardıktan sonra tekrar içeri geçtiğinde işte ya annesinin hastalığıyla ilgili bir şey olacak ya babasının işinden kaynaklı bir şey.
Hı hı.
Yani aynısını yaşayacak aslında. Bunu bence bize veriyor biraz orada. Bir kesintiyle de olsa veriyor yani.
Hı hı. O mutlu son dediği şeyde de işte yine öyle bir, yani ne ki bu çocuk için evet belki işte ya ayakkabı olmasının da belki bence mesela yani yönetmen öyle bir şey, senarist öyle bir şey tercih etseydi bile, bu çocuk gerçekten üçüncü olsaydı ve gerçekten ayakkabılarını alsaydı ve gerçekten o koşturma süreci bitseydi bile biz o mutlu sonu mutlu son olarak gösterilir miydi bize çok emin değilim. Çünkü dediğim yani o hayat koşullarının içerisinde evet büyük bir şey de ayakkabı, bu çocuğun ayakkabısı olmalı. Bu çocuğun yani tek talebimiz filmi izlerken bu. Ama ayakkabısının olduğu yerde de hayatının geri kalanını görürdük yani. Onun için nasıl bir mutlu son olabilirdi ben de pek bilmiyorum.
Yani işte şöyle
İşte sen onun dediğin gibi olurdu ama o da bambaşka bir şey olur. Çocuk atlet olurdu, büyürdü işte
hmm, yok ya ya da
Evet.
falan filan.
en basitinden şey işte bitiyor film işte çocuklar havuzdan ayakkabısını çıkarıyor, eve giriyor, sonra kamera pan yapıyor, iki tane yeni ayakkabı kapının önünde. Öyle bir şey de vermiyor film bize mesela.
Evet.
Çok basitinden bunu da verebilir ama işte olmazdı bence çok.
Ama verseydi de bence çok bilmiyorum. Olmazdı.
Yani.
Olmazdı yani.
Bir tek babasının yeni ayakkabı aldığını görüyoruz sonunda, o kadar.
Evet. Yani orada.
Ya bir de sizin dediğiniz gibi sonuçta şu gerçekliğe alışıyoruz filmi izlerken. Ayakkabı alınması veya alınmaması bu çocukların temel olarak sadece okula rahat gidip gelebilmesini sağlayacak bir şeye
Evet.
Evet.
dönüşüyor. Yani başka bir şeyi yok.
Hı hı.
Başka bir şey sağlamayacak yani genelinde baktığımızda. Hayatlarında çok büyük bir değişikliğe sebep olmuyor. Sadece o koşma pratiğini.
Azdan az çoktan çok gider diyebilir miyiz?
Olabilir.
Diyebiliriz.
<chuckles>
Bir de mesela yönetmen filmi çekerken şey yapmış. Sokaklarda kamerayı gizleyerek çekmiş. Yani insanların daha doğal görünmesi vesaire açısından. Bu oyuncuları birazcık zorlamış galiba ama.
Oyuncular da bu arada tamamen benim bildiğim kadarıyla
Profesyonel değil.
Profesyonel değil.
profesyonel oyuncular değiller ve film çekildikten sonra ne alıp ne ettikleri de bilinmiyor oyuncuların.
Evet.
Yani şu an muhtemelen hiçbiri oyunculuk yapmıyor ve garip bir yerdeler.
Böyle bir şey var genelde. Yani mesela West Beyrut'ta falan da öyleydi yani.
Evet, nedense
Yani çok iyilerdi aslında. Yok ama yani bitmiş. Oyunculuğa devam etmemiş.
Çocuklar oyunculuk olarak çok iyi zaten filmde ama sonrası gelmemiş.
Evet. Doğru. Orta Doğu'da böyle bir problem. <laughs> Oyunculuğa devam edememe problemi.
oluyor neyse oyuncuların devam edememesi problem.
Eklemek istediğiniz son bir şey var mı?
Benim açımdan yok.
Benim açımdan da yok.
Biz filmi çok beğendik. İzlemenizi tavsiye ediyoruz. Bu hafta da programımız bu kadar. Haftaya görüşmek üzere.
Görüşürüz.